Merhaba değerli dostlar. Bir suyun en güzel, en saf, en berrak, en temiz kısmı kaynağına en yakın olan yeridir. Dolayısıyla günümüzde dini konularda kafa karışıklığını gidermek için, dinimizi en doğru şekilde öğrenmek, anlamak, uygulamak için bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Sevgili ve şerefli Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Eshab-ı Kiram içerisinde seçkin ve ilim sahibi olan Abdullah bin Mesud Hazretleri. Onun talebesi Alkami radıyallahu anh. Onun talebesi İbrahim Nehai. Onun talebesi Hammad bin Ebi Süleyman. Onun talebesi İmam-ı Azam Ebu Hanife. Beşinci talebe. Kaynağa en yakın yer. Beşinci talebe. Bunların hepsi bize İslamiyet'in doğru olarak gelmesini sağlamış büyüklerimiz. Aradan geçmiş işte 1000 sene. Bugün böyle bazı kimseler çıkıyor maalesef. Dinimizi Kur'an'dan, mealden öğrenelim diyorlar. Kur'an'dan, mealden öğrenen herkes kişi sayısı kadar ortaya din çıkar. Kuran-ı Kerim ne yapılacağını, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam nasıl yapılacağını bildirmiştir. Ve bunlar kitaplara geçmiştir. Dinimizi doğru şekilde yaşayabilmek için bu silsileye dikkat etmemiz lazım. Sadece Kur'an, sadece meal diyen kişilere bakıyorsun. Adam 30 yıl, 40 yıl kitap yazıyor. Hani sadece Kur'an'dı, sadece mealdi. İmam-ı Azam'ı beğenmiyor. Ebu Hanife, Hanif demek doğru yol demek. Ebu Hanife doğru yolda gidenlerin babası demek. İmam-ı Azam sıfatını ona Şafii alimleri şey yaptılar. Taktılar İmam-ı Azam Efendimiz'e. Dolayısıyla değerli dostlar, mutlaka dinimizi İslam alimlerinden öğrenelim. Şimdi bu mezheplere karşı olan bir takım kimseler İslam alimlerine şu iftirayı atıyorlar. Diyorlar ki dinimizde bu kadar teferruat yoktu. İşte bu mezhepler dinimizi teferruata boğdu. İddiaları bu. Yani Kur'an'da şu yok, Kur'an'da bu yok falan. Yıllar önce böyle bir grup bize misafir olmuştu. Onlardan bir tanesiyle bu mevzuları konuşurken ben artık çok dayanamadım, canım sıkıldı. Dedim ki ya Kuran-ı Kerim'de köpek eti yenmez diye yazmıyor. Yer misiniz? Yazmıyorsa yerim dedi. Dedim artık sizinle söz bitti. Söz bitmiştir. Dolayısıyla bunlarla tartışma olmaz. Burada İmam-ı Azam Hazretleri'nin de çok böyle hoş bir Menkıbesinden bahsedeyim. İmam-ı Azam Hazretleri oğlu Hammad'a diyor ki, Hammad evladım, insanlarla dini konuda münazara etmeyiniz, tartışmayınız. Hammad diyor ki, babacığım siz bütün ömrünüzü dini konularda münazaralarla geçirdiniz. Bunu bize yasaklıyorsunuz. Yavrum diyor, ben birisiyle konuştuğum zaman dini konuda onun imanını bir kuş şeklinde düşünürüm ve kuş onun başının üzerinde konmuş ve beklemektedir. O kadar dikkatli konuşurum ki kuş oradan uçmasın diye. Buna herkes takat getiremez. O yüzden değerli dostlar, dini konularda yapılacak en güzel şey doğru bir ehli sünnet kitabı vermek ve hidayet için dua etmektir. Kimse kimseye hidayet veremez. Hidayet Allahu Teala'dandır. Estağfirullah. Yehdillahu nuren limen yeşâ. Hidayet nuru Allahu Teala'dandır. Değerli dostlar, hediye kitap sitemize girip oradan hem kendinize hem sevdiklerinize de hediyelik kitap gönderebilirsiniz. Bundan daha güzel bir hediye olamaz. Okuyan insanlar hem bu dünyada hem ahirette kurtulmuş olur. Bir insanın kurtuluşuna vesile olmak, bütün alemi kurtarmak gibidir. Hediye kitap göndermenizi tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.